Baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Acer Aspire yedi A yedi yüz on beş kırk üç G kutusunun açılımını yapacaktık. Ee, A M D Ryzen elli altı yirmi beş U, e, R T X üç bin elli dört gigabayt, on altı gigabayt D D R dört RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var. N V M markasını bilmiyorum. Bu ara model arkadaşlar. Artık G T X bin altı yüz elli kullanmıyorum. R T X üç bin elliye geçtim. Burada kullanım kılavuzu falan. İşte garanti belgeleri, yüzüne bakmadığımız işte yabancı bir kılavuzları bu şekilde. Bu da Türkçe kullanım kılavuzu var. Bunları koyalım zarfın içine. Burada böyle garip mealli işte yabancı şeyler. Acer'ın işte kendi şeyleri. Kullanım kılavuzu A yedi yüz on beş kırk üç G'nin bu şekilde bir takım kullanım. Bilgisayarın kendisine bakalım. Adaptör yüz otuz beş voltluk. Yalnız bu Linux'la geliyormuş arka bu şekilde arkadaşlar. Gene Çik on iki adaptör. Ana Çik on iki gene beni buldu. En sevdiğim adaptör evet arkadaşlar. Adaptör burada. Yani yüz otuz beş voltluk adaptör. Linux diyor ama FreeDOS olması lazım. Ya bunu kurarız arkadaşlar, mesele değil ve bilgisayarımızın en son kendisi çıkıyor. Şöyle devam edelim. Öbürünü kullanmıyorum arkadaşlar artık. Bununla yayınlara yani vesaire şeylere devam edeceğim. Bilgisayarımızın kendisi burada. Gördüğünüz gibi Aspire yedi. Çıkış tarihi de yazıyor burada. Tamam, döndürelim. Altına da koymuşlar. Bu şekilde arkadaşlar. R T X üç bin elli bu şekilde şey yaptık. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.